Arkadaşlar tekrar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmaları da bitti. Burada da görebildiğim, tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. 6 koşulu yine klasik programlarından biri. Cumartesilere özel, Diyarbakır'a özel konulmuş bir program. Birinci koşuyla da başlayalım. Handikap 15, handikap 13 koşacaklar uzun mesafede. Apranti indirimi ile Diyarbakır'a getirilen, burada ilk defa start alacak iki baba derviş. Pisti yadırgamazsa kazanır. Pistten dolayı eksik koşarsa haliyle geçilecektir. Burada 4'e çok güvenmeyin AGF. 6 Ganyanlı gelir, sürprizini yapacak %7'lik bir at değil burada. 8'i, 3'ü, 4'ü geçebilecek bir safkan durumunda 6. Şart gereğiydi 6 ve 8. Bunlar da yazılmalı zaten ki 4, 3 bunlar hep yazılacak safkanlar. Diğerlerini şimdilik tutmuyoruz tabii. Üçüncü koşu KV8. Jandarma, Diyarbakır Jandarma koşusunda bir araya gelmiş, sürekli bir arada koşan safkanlar. Yani bir ara Vital kazandı, sürpriz yaptı. Bir ara Başalp kazandı bu grupta tabii, aynı grup. Değişmiyor. Gökkara kazanıyor. Yani dönemsellik böyle, bunlar da yok fazla. Sararhan sürekli favori çıkıyor yarışlarda. Gene favori. Yani sırası gelen kazanacak. Biraz gene at bulundurmakta fayda var. Ben Kaysberg'lere direkt gittim. 2 Bozkara. Diyarbakır'da iyi koşan atlardan biri. 2. 12'de koşuyor, 10'da koşuyor. Güzel yarışlarını gördüm. 6 gene Kaysberg sürpriz potansiyeli %6'lık bir at değil. Bir ne koşacak bilmiyorum. 5 gene öyle. 4 biraz alt grup atı. Bunlarda da tuttuğunuz atları ilave edebilirsiniz. Yani bu grupta kendi özel tekiniz varsa da kullanın arkadaşlar. Yani itirazım yok. Birbirlerini geçebilecek düzeyde safkanlar. Sürekli aynı şeyler, döngüler olduğu için artık ezberledim ben de bunları. Yapacak da bir şey yok. Her hafta farklı birinciler ortaya çıkartıyor bu grup. Üçüncü koşu şart 19. Burada 6 nolu safkanın yazılması gerekiyor bence. 2 sürpriz koşar burada. Ganyanlı gelir yine. Çok öyle maiden çıkacak hevesli bir at da göremedim. Kaliteli bir at göremedim. 7 Ferit'ten dolayı AGF. 1, 3, gene Aprantili 4. Bunlar hep yazılacak safkanlar. Belirsiz bir şart 19. Genelde olan bu aprantilerle maiden çıkma olayı burada da tekrarlanabilir. 6 şart 19'da çok ciddi AGF'ydi bu at. O yüzden favorim ki burayı iyi koşma ihtimali çok yüksek. Kazanabilir. 2 de sürprizim. 6-2'den sonra tamamen tercihen sizlere bırakacağım. Herhangi bir at diyeceğim artık kalan grup için.
Dördüncü koşu şart 2. 1 buraya getirildi Diyarbakır'a. Elazığ'dan %70 AGF ile bomboş bir koşu yaptı. O gün 2 kazanmıştı yarışı. 2 nolu Safkan Karakız. Bir orada eksik koştu. Buranın kaliteli atı 1. Pistte eksik koşmaz. Tekrar yadırgamazsa kolay kazanır. 1 2'ye göre çok kolay kazanır. Son yarışından dolayı 2'yi yazmak zorunda kalıyorum. Önermek zorundayım. 1-2. Diğer atlar meydan atları. Yani bu buranın favorisi 1. Yazmamız gerekiyor. Yoksa olmaz yani. Beşinci koşu şart 4 dişi. 2 safkan ön planda 4. Buranın başarılı koşan safkanlarından kazanması normal sonuç. Tek olarak da öneririm kurgularınıza. Şart 4 dişiyi 4 nolu safkan kazanabilir. 3 ile geçti geçildi yapıyorlar. Genelde geçiyor 3 nolu safkan ama 3'te son yarışını kazanınca burada ihmal edilemez duruma geldi. Rakip olarak 3 önereceğim. 4 eksik koşarsa 3 yerine geçer. Bombası da 8 besting olur buranın. Çok at yazıyorsanız ganyanlı gelecek bir at derseniz de 8 derim kalan grupta. 2 eski yarışlarını aratıyor. 2, 1 biraz alt grup kaldı. 5 Akansel son yarışını kazanmıştı handikap 15'te. Bunlara da olmaz diyemiyorum tabii. 6 Tahir. Beklentim 4-3, 4'ün kazanması. Yani 2 attan 4'ün bu yarışı kazanması tek olurluğu bence yüksek. 6. koşu şart 4. Burada da geçmiş koşuda favori olan sprint atıp gelen geçemeyen 5 jokey artısıyla burayı kazanabilir. Tek olabilir. Son ayak teki olarak da 5'i öneririm. Rakip 3. Yazılır 1-2 kiloları var. Şart 4'teler. Yani bu Arap atlarının yarışları zaten yakın birbirlerine çok fazlasıyla. Çözümü zordur. Yani şarttan gittiğimde önerdiğim atlar ön plana çıktılar. 1-2 yazılır. Hatta maiden atları bakın ekürler 7 onlardan bomboş kilo start alıyor. Bazen geliyor böyle atlar. Ferit bırakmış bu aprantiye. Olmaz diyemedim. Bunlardan da tercih ediniz arkadaşlar. 5 direkt olarak favorim. Sürprizim 3. Bombası 7 nolu safkan. Diyarbakır biraz zor gibi geldi yarış. Kurgusu zor gibi geldi ama artık kararları size bırakacağım. Benim görebildiklerim bunlardı. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.